Come on, it's gonna be fucking hard.
Herkese merhaba. Ben artık YouTube'a başladım ve bu benim ilk videom. Biraz hastayım, o yüzden sesim ıı, kısık veya işte kötü çıkabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu kanalda çok şey çekebiliriz, yani her türlü. Edit veya dizi, yemek tarifleri falan çekebilirim. Fancam üstü videolar veya yani bilgi verici videolar çekerim. Veya bir video hakkında konuşuruz. Yani çok şey olabilir. Dizi. Roblox'ta oynayabiliriz bazen. İşte her şey olabilir. Bazı sorunlar olduğu için ben sadece hafta sonları video atarım. Yani haftada iki kere falan. Bu yüzden şimdiden sorularınızı yazabilirsiniz. Diğer videoda soru cevap videosu olacak. Görüşürüz.
They can't deal with me 'cause I'm fresh, yeah, yeah, I'm still the second at D N A. Yeah, get out of my way.